Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel patlıcanlı pilav tarifim var. Şöyle yakından da çekip göstereyim. Çok lezzetli, muhteşem oldu arkadaşlar. Mutlaka yapın diyorum. Ziyafet sofralarınızı süsleyecek bir tarif tam da. Hadi buyurun gelin hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, patlıcanlı pilavım için öncelikle şöyle patlıcanları ince ince doğradım ve bunların suyunu, suyun içerisine bastım güzelce. Kara suyunun çıkması için biraz bekletiyorum. Ve daha sonra bir taraftan da şöyle etlerimi güzelce kavurdum. Az bir şey etim var arkadaşlar. Çok fazla da kendi zevkinize kalmış. Çok koymak isterseniz koyabilirsiniz de. Ben az bir şey kullanacağım. Ve şimdi şurada da tavanın içerisine yağımı koydum. Bu bir taraftan kızarıyor. Patlıcanları kızartacağım. Patlıcanları bir taraftan kızartırken mutlaka suyun içine çıkarttıktan sonra kuru bir bezle patlıcanlarınızı kurulayın. Yoksa yağ koyduğunuz zaman sıçrama yapar. Patlıcanların hepsini kızarttım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir taraftan da şöyle iki tane patatesi güzel güzel ince ince kestim ve bunları hafif yağda kızartıyorum. Benim patateslerim orta boyda. O yüzden iki tane patates kullandım. Sizinki büyükse bir tane de kullanabilirsiniz. Şimdi bir taraftan da pilavını yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Yine içerisine yarım çay bardağı kadar şehriyemi ilave ettim. Evet, şehriyelerim şöyle güzelce kızardıktan sonra iki su bardağı pirincimi ilave ediyorum. Ve üzerine iki su bardağı pirinç olduğu için iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Arkadaşlar su koyarken belki sesim duyulmamıştır. iki su bardağı pirinci, iki buçuk su bardağı su ilave ettim. Arkasına bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Ve ben her zaman suyunu koyduktan sonra biraz içerisine tereyağı ilave ediyorum. Böylelikle pilavınızın rengi daha güzel oluyor. Yani böyle sarı sarı olmuyor. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağını koydum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Kaynayınca altını kısıyorum. Güzelce pilav yapıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik. Gördüğünüz gibi pilavımı da pişirdim. Tane tane çok da güzel oldu. Pilavım daha yeni pişti, buharı üzerinde. Şimdi bunu şöyle bir kek kalıbım var. Kek kalıbımın içerisine bunları tek tek döşeyeceğim. Öncelikle patlıcanlardan başlıyorum. Patlıcanları şöyle güzelce döşüyorum. Kalın kısmı dışa gelecek şekilde, ince kısmı içe gelecek şekilde döşüyoruz.
Şu şekilde içini döşedim. Tam da üç tane patlıcan yetti içine. Daha sonra patatesleri, kızartmış olduğum patatesleri şöyle üzerlerine döşüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi patatesleri güzelce dizdim. Şimdi üzerine pilavımı koyacağım. Patateslerden sonra üzerine de pilavımızı güzelce yerleştiriyoruz. Ve üzerine şöyle mümkün olduğu kadar da bastırıyorum arkadaşlar. İyice kalıp halinde şeklini alsın diye. Tarifimi eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz, Renkli Tatlar Selda'dan. Mutlaka tarifimi yapın. Çok güzel misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bu tarifle çok güzel yemekler ortaya çıkartabilirsiniz. Ziyafet sofraları hazırlayabilirsiniz. Ve şimdi en önemli kısmına geldik. Kenarlarından sarkmış olan patlıcanları şöyle üzerine kapatıyorum her tarafını aynı şekilde. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Çok da keyifli yapması. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üzerini çok güzel kapattım. Patlıcanlardan hiçbir yere açıkta kalmadı. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Fırında az bir şey duracak. yirmi yirmi beş dakika kadar falan dursa yeter. Zaten pişmişti içi. Daha sonra üzerine süslemesini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yirmi yirmi beş dakika sonra fırından çıktıktan sonra güzelce pişti ve ortasına şöyle üç tane şeri domateslerden koyuyorum. Ve kenarlarında şu şekilde etlerle süslüyorum. Siz isterseniz etin içine de koyabilirsiniz. Ben sunum amaçlı böyle dışında olmasını tercih ettim. İnanın çok lezzetli bir tarif oluyor. Bu benim vazgeçilmez tariflerimden bir tanesi. Mutlaka bu şekilde yapın, misafirlerinize yedirin. Ramazan'da da çok keyifli oluyor yemesi. Ziyafet sofraları hazırladığınız zaman mutlaka yapın. Herkesten kesinlikle on numara bir e, puan alacaksınız diyebilirim. Ve şöyle son bitiş noktası olarak da üzerine kıyılmış olan maydanozları şöyle serpiyorum. İnşallah arkadaşlar bir dahaki tariflerimde görüşürüz. Mutfağımızdan mis kokular eksik olmasın diyorum. Hoşça kalın.